Ülkelerindeki iç savaştan kaçarak Türkiye'ye sığınan ve Elazığ'da zorlu koşullarda yaşayan Iraklı aile ile birlikteyiz.
Irak'taki kaos ortamından kaçarak daha iyi bir yaşam sürdürebilmek için geldiler Elazığ'a. Elazığ İnsani Hak ve Hürriyetleri Yardım Derneği yaşam mücadelesi veren Iraklı aileyi yalnız bırakmadı.
İnsani Hak ve Hürriyetleri Yardım Derneği şu anda Iraklı aileye yardım malzemesinde bulunuyor.
Selam aleyküm. Abi soba getirdim.
Yurt dışından emekli İnsani Hak ve Hürriyetleri Yardım Derneği'nde gönüllü olarak çalışan Resul Güler, ihtiyacı olan ailelere yapılan yardımların yeterli olmadığını ve kendilerinin de yardıma muhtaç ailelere yardım etmek adına hayırseverlerden yardım beklediklerini ifade etti.
Bayağı yardıma ihtiyaçları vardır. Odun, kömür, erzak, eşya, yani bir eve, aileye ne eşya lazımsa komple tabii ki lazımdır bunlar. Bunları temin etmekte biraz zorlanıyoruz. Bu insanlar gerçekten zor durumdalar. Ben bazen gidiyorum evlere bakıyorum, işler acısı, betonun üzerinde 10-15 kişi insan oturuyor iki gözlü bir odada. Bunu biz tabii duyana kadar o insanlar perişan oluyor. Bize haber geç geliyor bazen. Bizim de tam yardımlarımız yeterli değil. Bu konuda bizim millete yardım bekliyoruz.
Elazığ halkına duyarlı olması konusunda çağrı yapan Güler, bunlar mülteci değil, bizim memleketimizin misafirleri dedi.
Bu konuda bizim millete yardım bekliyoruz. Herkes duyarlı olsun. Gerçekten geçenlerden bir aileye gittim. 18 kişi bir aile bir oda evde kalıyor.
Evli ve bir çocuk babası Selam Sacir Mücvel, eşini, çocuğunu, annesini ve kardeşlerini savaşın içerisinden kaçırarak getirmiş Elazığ'a. Selam'ın tek isteği ise sadece bir iş.
Kar, buz, iş yani iş yok yani iş zor. İhtiyac yani mesela ev, kira, su, elektrik, para yok yani. İş yok yani hepsi milleti Iraki abla iş yok yani. İyi vallah.
Mücvel, Türkiye'yi çok sevdiğini ancak savaşın durmasını ve doğup büyüdüğü ülkeye geri dönmek istediğini söyledi.
Yani Türkiye güzel vallahi hepsi güzel. Yani biliyorum yani inşallah Irak savaş yok yani git Irak vallahi abla. Yani Türkiye milleti vallahi çok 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 güzel ve çok teşekkür hepsi milleti Türkiye vallahi Müslüman tamam ve teşekkür vallahi abla. Yani iş yok. Problem Türkiye yani iş yok yani ihtiyaç var iş yok vallahi.
Ev sahibi ise Iraklı ailenin çok zor durumda olduğunu dile getirerek komşularla birlikte ailenin birçok ihtiyacını gidermeye çalıştıklarını ancak bunun yeterli olmadığını söyledi.
Komşular olarak kendi aramızda
Güzel vallahi.
Yok, hoş adam bellidir.
Halı olsun, kanepe olsun, şu bu bütün ihtiyaçları biz hemen hemen giderdik. Yani yapabildiğimiz kadarıyla yaptık. Tabii bizim elimizde de bir şey gelemiyor. Bir tek bir şey kanepeyle şey ihtiyacı değil. Her konuda ihtiyaçları var. Odun bir ara biraz bir şeyler getirdiler. Ondan sonra sobaları yoktu, televizyon yoktu.
Getirdim hepsini.
Bütün hepsilerini eksik de eski de olsa biz kendi aramızda biraz temin ettik.
Temin ettik.